Benim Türkiye'de en çok sevdiğim eee, tasarım ofislerinden bir tanesi Authobahn.
Hı hı.
Sen de orada çok uzun bir süredir hem oranın kurucusu hem de eee, hani tasarım şefi olarak çalışıyorsun.
Teşekkürler. Hı hı.
Eee, tasarım benim çok sevdiğim bir kavram. O yüzden birazcık oradan böyle girelim diyorum. Hani eee, çok böyle kısa hani dinleyen insanlar için hani nasıl bir şey, tasarım dediğimiz şey bir şey çizmek mi yani?
Tabii. Tabii. Hı hı. Ee, her şey tasarımın içinde birçok şey var. Öncelikle hayal etmek, sonra da bunu e, bir dille e, karşı tarafa aktarmak ki genelde o çizmek oluyor. Bizim şeyimiz çünkü çizmek, gerçekten çizmek çok önemli.
Hı hı.
Sonra da bunu üretmek. Yani böyle sonunda bir şey çıkması çok önemli. Ee, çünkü her gün e, şimdi ben iç mimar ve mobilya tasarımcısı olarak her gün böyle yüzlerce fikir çıkarman gerekiyor. Ve en önemlisi pozitif tarafta kalıp her zaman üretmen lazım.
Hı hı.
Daha doğrusu tüketen değil de üreten tarafta olunca bu sefer e, şey oluyorsun yani e, birçok şeyi üretmek için orada kalman lazım. Dolayısıyla e, ya günümüz hep şeyle geçiyor. Ne derler? yüzde elli bardağın <laughs> yüzde elli e, dolu tarafını görüp her zaman sorunlara, durumlara, e, oradaki beklentilere çözüm önermekle geçiyor. Hayat da öyle.
Öyle bir mindset diyorsun. Hani hani burada tamam böyle bir sıkıntı var.
Tabii tabii öyle.
Peki biz ne yapabiliriz?
Aha. Tabii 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 tabii.
Hep biz ne yapabiliriz?
Hep hakikaten o esnemek çok önemli. Sert bir şekilde kalmamak çünkü her zaman şey yapman lazım. Yani şey gibi hani denizde sörf yapan bir adam vardır.
Hı hı.
Dalga geliyor. Bazen bu dalga çok sert geliyor, bazen yumuşak geliyor. Dolayısıyla bu metafor bizim memlekette çok uygun değil aslında ama dolayısıyla ona göre esnemen lazım ve ona göre çözüm üretmen lazım. Yani böyle geldi bana ve bunun çözümü yok gibi bir şey- durum yok. Zaten o zaman işini yapamazsın.
Peki eee, şey diyeceğim. Şimdi tasarımda bir şeyler eklemek diye hep insanlar eee, hani bu konuyla ilgilenmeyen, daha az ilgilenen insanlar ekleme üzerine bir çözümü hep ekleme üzerine e, görebiliyorlar.
Ha ha. Hı hı. Tabii. Tabii.
E, bir taraftan da işin bir de eksiltme tarafı var.
Tabii.
Yani bir yerde bir sorun varsa burada ne eksiltebiliriz de sorunu çözebiliriz diye de sormak genelde e, sorulmayan bir şey, az sorulan bir şey.
Tabii. Tabii.
Hani o, orada şunu demek istiyorum.
Doğru. Doğru.
Aa, senin Bu konuyla alakalı yaklaşımın ne? Bir de bunu hayata taşıdığın yerler nereleri? Senin kendi hayatın, ailen, çocuklar.
Ee, benim üniversite ikinci sınıftaki ha- hakikaten fark, bir şeyleri fark ettiğim konu, proje konum boşluktu. Normalde biz doldurmaya çalışırız ya.
Empty space.
Evet, boşlukla ilgili proje yapmıştım. Aynen öyle. Yani boşluk çok önemli, azaltmak çok önemli. Çünkü çoğaltmak çok kolay. Üst üste koyuyorsun, arda arda koyuyorsun ve orada bir kalabalıklık, karışıklık yaratıyorsun.
Hı hı.
Ama boşluk koyduğunda bir şeyi ortaya çıkartıyorsun. Dolayısıyla azalttığın zaman bir şeyin de önemi ortaya çıkıyor. Ee, birçok akımlarda öyledir yani. Less is more çok en meşhuru. Ondan sonra bütün Japon, Uzak Doğu felsefesinde de var.
Peki neleri azalttın? Hani bugünün birazcık şeye geleyim ben. <laughs> Ee, bugünün böyle program başlığına geleyim. Hani nasıl iyileşiriz programımız böyle ilerliyor.
Ya tabii şimdi o kadar çok şey var ki aslında. Yani birçok şeyi azalttım. Az, azaltmak da aslında kendi merkezini de o, çıkartıyor ortaya. Kendine daha odaklı oluyorsun. Özellikle bu e, pandemi döneminde ekstra azalttım. Yani azaltmak da zorundaydık. Ondan sonra e, yani nasıl cevap vereyim bilemedim. Yani iş anlamında mı yoksa kişisel <laughs> alanımda mı?
Genelde, genelde çok iş değil aslında. Yani konuklarla iş aslında işin şeyi, dekorasyonu birazcık.
Ha ha. Ha ha. Tabii tabii tabii.
Hayatı konuşuyoruz.
Tabii.
Hani evet, meslek yani.
O da bir meslek sonuçta. Tabii.
Hani herhangi bir şeyi bu kadar sevebilme kapasitemin olduğunu ben şeyde fark ettim dedi.
Hı hı.
İsmi neydi? Baba olunca.
Baba olunca falan. Evet, kesin öyle. Kesin öyle. Daha iyi bir insan oluyorsun galiba. <laughs> Saçma bir.
<laughs> Evet, o, o hani bir, bir şekilde
Ee, kesinlikle fark etti. Daha tahammülsüzdüm. Daha insan öfkeli oluyor durumlara karşı. Böyle olunca daha sevecen yaklaşıyorsun. Çünkü o sevgi dilini de sürekli kullandığın için mi bilmiyorum.
seni hangi konularda iyileştirdi?
Ee, valla insanlarla olan ilişkim daha düzeldi aslında. <laughs> İletişimim daha iyi oldu. Ondan sonra daha yumuşattı, evet.
Yumuşattı diyorsun.
Evet, öyle diyebiliriz. Bir de şöyle oluyor. Hani e, hep böyle geçmişin pişmanlıkları, geleceğinde endişeleri seni sarıyor ya.
Evet.
Şimdiye fokuslanamıyorsun. Yani senin de zaten çok iyi bildiğim konu. Hani o sana birazcık daha bu, bu anda olmanı da sağlıyor. Yani şimdi buradayız işte.
Neden? Yani çocukla mesela atıyorum öyle ya, başka bir yerde olmana gerek yok ki.
Evet.
Bir de çocuk ilginçtir. Hiç affetmiyor. Onu diyelim çok hissediyor.
Hissediyor diyorsun.
Yani sen onunla iki gün oynama, ilgilenme. Üçüncü gün seninle de ilgilenmiyor. Çok ilginç bir şey. Evet.
Uuu.
Çünkü o alışveriş. Ee, o alışveriş de yani. Sevgi mi alışveriş yapıyorsun, bir şey mi öğretiyorsun, sen mi ondan öğreniyorsun? Yani affetmiyor.
Dersi o şekilde veriyor diyorsun.
Veriyor vallahi. <laughs> Veriyor.
Öğretiyor.
Çok ilginç. Hayat da öyle değil mi? Aslında her şey bir alışveriş.
Tabii.
Etki, tepi, tepki artık nasıl dersen.
Ama belki bu senin dediğin kadar bariz dersler yok. Orada çok bariz bir ders var.
Çok bariz.
Hani çok sevdiğin bir şeyin sevgisi ne alamadığın an anlıyorsun ha, burada değilmişim.
Tabii. Seninle ilgilenmiyor.
Burada değilmişim.
<laughs> Tabii seninle ilgilenmiyor. Hiç acımıyor yani. İlginç.
Peki bu kadar olayın içerisinde şimdi sen dedin ya bugün çok toplantım var Erhan dedin.
Hı hı. Hı hı.
İnsanın da zaten gittikçe nedense meşguliyeti artıyor hayatla beraber.
Abi evet. Aha.
Peki Sefer'i sen nasıl şeyle bir arada tutuyorsun?
Ee, aslında dediğin şey çok önemli. O, nasıl azaltıyorsun dedi ya. Aslında azaltmaya çalışıyorum ve kendime odaklanmaya çalışıyorum.
Ha.
E bunun da birçok herkesce bir yöntemleri var. İşte bir, bir herkes yani din de bu bunun bir yöntemi ya da başka uzak doğu felsefeleri de bu yöntemi. Yani kendinde kalman çok önemli ve bir şeye odaklanman ve derinleşmen de çok önemli.
Evet.
Her şeyi yapma ihtimalin yok yani. Böyle Süpermen olmadığımı da anladım. <laughs> Ee, her şeye yetişemeyeceğimi, her şeyi yapamayacağımı da anladım. Ama bir şey yapıp kendimle öncelikle e, ondan sonra onunla e, derinleşmek daha ilgimi çekti. Yani mesela uçakta nasıl ilk şeyler iniyor, ilk maskeyi kendine tak diyor.
Evet.
Çocuğuna takma diyor. <laughs> Önce kendine tak ki çocuğuna takabilirsin o maskeyi. Vay ne kadar güzel.
Bu da benim yüzdüğüm ikinci yer işte.
Wow. Hadi ya, muhteşem abi.
Evet. Evet.
Aa,
Bakınca gözüküyor.
vallahi ya. Çok hoşmuş.
Gel istersen buradan dönelim.
Atlayalım. <laughs> Gel istersen bunu atlayalım.
<laughs> Buradan dönelim.
Dönelim abi. Muhteşemmiş ya.
Çok güzel. Bak güneş de doğuyor.
Ah, süper değil mi? Abi en azından Boğaz'a çıkabiliyorsun. İstanbul'da yaşamanın güzelliği.
Evet. Bu arada hani bakmakla ilgili ee, şey, şöyle bir tane kitap var. Belki görmüş olabilirsin. Ee, On Looking diye.
Hı hı.
Ee, New York'ta bir tane kadın
Hı hı.
köpeğini gezdiriyor.
Hı hı.
Her zaman gidip geldiği bir yol var.
Evet.
Bizim şurası gibi olsun.
Hı hı.
Diyor ki ya diyor acaba ben bu yolu farklı insanlarla yürüsem neler olur diyor. Ve yedi tane farklı o konuda kendi alanında çok uzman insanla yürüyor o şey aynı yolu.
Hmm. Hmm.
Bir tanesi bir sosyolog, bir tanesi bir mimar.
Aa, ne güzelmiş.
New York'u yapan mimarlardan bir tanesi.
Tövbe.
Tabii tabii.
Tamam. Süper.
Böyle hani şeyi anlatıyor adam. Central Park'ta şu kayayı şuradan getirdik. Bunu bir hani böyle anlatıyor.
Hmm.
İşte bir tanesi böyle avukat falan ve bu insanlarla yürüyünce şeyi her seferinde yürüdüğü yol bambaşka oluyor.
Çok iyiymiş. Hı hı. Hı hı. Allah Allah. Çok güzelmiş.
Evet, On Looking diye bir kitap. New York Times bestseller kitaplardan bir tanesi.
Çok iyiymiş. Allah.
Bakmak üzerine diye.
Abi geçen gün şeyde Arter'de bir sergi vardı.
Evet.
Rainforest diye bir sergi var. Şey e, bir iş var. E, tam Arter'in en altında. Çok güzel bir sergi. Şunu anlatıyor. Ya daha doğrusu şunu deneyimlemeni söylüyor. Bir sürü enstrüman var odanın içinde.
Hı hı.
Böyle ama yaylar var, işte ne bileyim metaller var. Gidiyorsun birine tıngırtıyorsun, öbürüne tıngırtıyorsun falan. Böyle bir ses çıkıyor. İşte Rainforest demiş onun ismine. Ama şunu diyor yani.
Hı hı.
O odadaki hangi enstrümanı çalarsa yani hangi enstrümanı koyarsan oranın ahengi öyle oluyor. Sanki sen de o, onu hatırlattı. Yani yolda şimdi senle ben ayrı tınılar veriyoruz gibi. <laughs> Anladın mı? Dolayısıyla ahenk de farklı oluyor.
Evet.
Çıkan sonuç da farklı oluyor. Çok güzelmiş.
Sen çekime girmeden önce şöyle bir kelime kullandın. Ben onu burada kesin yine şey yapalım istiyorum.
Hı hı.
Bir altını çizelim.
Ha ha.
Kendi dümen suyu diye bir şey kullandın.
Ha, dümen suyu.
Evet.
<laughs> Evet doğru.
Ne demek dümen suyu?
Abi tam tesadüf işte tam denizin kenarındayız. Bu gemi, yani bir gemi gittiğinde e, böyle bir arkada dümen, dümen suyu da değil mi? Böyle derler.
Evet.
Yani o izde kalmak çok zor. E, yani onda gitmek. Başkasının dümen suyuna <laughs> girme gibi laflar vardır ya hani.
Hmm. Girmemek. Hmm.
Dolayısıyla yani kendi kendi yolunu da bulmak çok önemli.
Kendini bulmak gibi birazcık.
Başkasının yolundan gitmemen de çok önemli. Daha doğrusu kafanın karışmaması için yani onu düşünüyorum.
Peki orada sen mesela referans yani şeyin ne oluyor? Ee, adı neydi? Şey kağıdı. Turnusol kağıdın ne oluyor? Ya ben buradan şu an çıkıyorum hissiyatın.
Ha ha.
Mesela şu an Tarantino'ya en iyi Tarantino taklidi diyorlar.
O sen <laughs> Allah Allah. Çok iyiymiş.
<laughs> Hani
Evet. Ya kendi kendi izini bulman çok zor. Kendi çizgini de bulman zor. Kendi dümen suyunu da bulman zor. Ama buldun mu da ondan çıkmaman lazım. Çıkmamak da çok zor. Çünkü kafayı karıştıran çok şey var. Dolayısıyla eh, dikkat dağıtan çok şey var.
çok şey var.
O.
Entropi.
Öyle bir de diyor. <laughs> Nasıl?
Şey var ya sürekli. Evren sürekli dağılmaya meyilli ya.
Evet, evet.
Hani şöyle ee, rakılar ısınır, köfteler soğur.
Allah Allah.
Entropi, fizik kanunu. Her şey hani şey yapmaya müsait ya, bu Haluk Mesci'nin bir lafı.
Evet, güzelmiş. Aha.
Entropiyi anlatıyor.
Ha. Ha, ne güzel.
Entropi fiziğin e, termodinamiğin ikinci kanunu. Hani her şey bozulmaya, yani buraya bir kumdan kale yaparsak kumdan kale yavaş yavaş bozulur ya.
Allah Allah. Ha ha.
Çünkü evren yavaş yavaş şey yapıyor.
Tabii.
Genişliyor.
Tabii. Hep hareket halinde durmuyor ki.
Hani sizin evde dağılır.
Tabii. Doğa ve her şey olabilir.
Şirket de öyle bir şey.
Tabii.
Hani dağılıyoruz zaten.
Sen de dağılırsın. Dağılırsın abi.
O yüzden evet, sürekli dağılıyor.
Arkadaşlıkların bozulabilir, ilişkilerin dağılabilir, işlerin şey olabilir.
İnsanın efor harcaması gerekiyor bir arada tutabilmesi için.
Çok doğru. Ee, bir şeyi sürekli yapmak da çok zor. Yani yaptığın şeyi de ya da hayatta seni kendi ifadeni bulduğun herhangi bir şeyi sürekli yapmak da çok zor. Yani onun için büyük çaba gerekiyor aslında. Yani şurada işte akıntı burnu, burada durmak için abi sürekli bir gaza basman lazım, bir kürek çekmen lazım, bir şey yapman lazım.
Evet.
Büyük efor.
Şey diyeceğim. Ee, hayatında en çok zorlandığın ilişki türü hangisi oldu?
Hı hı.
Ve e, bunu nasıl yönetiyorsun? Ne gibi stratejiler şey yaptın?
Aa, şöyle en zorlandığım şey bir şey paylaşamadığım insanlar. İlişki tipi daha doğrusu. Ha, paylaşamıyorsan zaten o ilişki olmuyor.
Hmm.
E, dolayısıyla yönetemiyorsun da zaten. Orada yönetemediğin şeyi de zaten devam da ettiremiyorsun. Dolayısıyla en iyisi samimiyet aslında, açıklık. Çünkü herkes zeki. Özellikle Türk milleti ekstra zeki. Nerede en iyi yemek yenir, nerede bir şeyin iyisi var, nerede bir şey, onu çok iyi bilir. O yüzden e, o zeka seviyesini yukarıda tutmak lazım. O dolayısıyla samimiyet kurmak lazım. Kimseyi yönetemiyorsun bence. Hep bizim konularımızdır bu, biliyor musun? <laughs> İşte de, işte ne bileyim, hayatta da ya şu konuyu yönet, bu durumu yönet falan. Yönetemiyorsun ki aslında. Yani samimi bir şekilde zaten bir alışverişim var. Nedir o alışveriş? Bazen bilgi oluyor, bazen dostluk oluyor, bazen iş oluyor.
Evet.
Ee, bazen o anı paylaşmak oluyor. Abi samimiyet, başka bir şey yok. Ben o, onu buldum. <laughs> Daha doğrusu onu yapıyorum, başka bir şey yapmıyorum.
O Bir tane kitap okudum ben şey üzerine, güven üzerine.
Hı hı.
Söylediğin şey de onun sanki anahtarıymış gibi geliyor.
Evet.
Hani e, güven mesela ölçülebilir bir şey diyordu kitapta.
Hı hı.
Hani bayağı sayabilirsin.
Hı hı.
E, herhangi bir süreci hızlandırır.
Hı hı.
Eğer güven varsa.
Tabii, tabii doğru.
Hızlandırması paraya çevir, hani bir şey.
Tabii. Tabii abi olur.
E, her anlamda işin içine güven geldiğinde şey yapar diyor.
Hı hı.
E, çok iyi bir katalizördür. Güven eksikse de o sürecin içerisinde ne olursa olsun her türlü aslında e, optimizasyonu azalıyor diyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Tabii gerçek olmuyor ki.
Hani gerçek olmuyor.
Bak şimdi biz konuşuyoruz, tamam mı? Gerçekten gerçek iki insan konuşuyor, muhabbet ediyor. Bence bu ilginç. Çünkü gerçekten bir şey paylaşıyorsun, sohbet paylaşıyorsun, bu anı paylaşıyorsun. Bak ne güzel deniz, onu paylaşıyorsun. Güneş güneş.
Bu arada iyi çıktı değil mi?
Bakar mısın? Vallahi muhteşemmiş ya.
Rengi falan.
Muhteşem ya.
Ortama bak.
Bak mavi ile sarının, <laughs> arkada da koyunun. Bak. Vay, süper. Ee, ne diyorduk?
Şöyle bir nokta var.
Abi.
Hep herkese şimdi soracağım.
Ha ha.
Am, çocukluğumuzdan getirdiğimiz bazı davranış kalıpları oluyor.
Hı hı. Tabii.
Bunları mesela kabul etmemiz, görmemiz çok uzun zaman alıyor. Ben hani otuz sekiz kırk yaşında fark ettiğim şeyler var.
Hı hı.
He, ben bunu böyle yapıyorum dediğim ve kabul etme, e, hani şey gibi mesela kendimi mağdura soktuğumu fark ettim, <laughs> tamam mı?
Tabii. Aa, aa anladım.
Herhangi bir durumda ve hani mağdura sokmam için birinin de beni mağdur ediyor olması lazım ya.
Evet, tabii.
Hani dolayısıyla bir durumun içerisinde <clears throat> bir şey varsa bir bakıyorum karşıyı beni mağdur eden falan moduna sokup yani ilişki tipi.
O bir ilişki tipi. Evet.
Ama bunu fark edene kadar o herkes hani mağdur eden oluyor <laughs> bir taraftan da.
Aa, devam ediyorsun. Tabii. E çünkü sen de öbürünü kabul etmiş oluyorsun.
Evet, evet, evet.
Mağdur olmayı kabul etmiş oluyorsun.
Hani şöyle bir şey diyeceğim.
Evet.
Kendi paternini çocuğuna yansıtmamak için yapabildiğin ya da ya bak şöyle bir şeyler deniyorum ve bu işe yarıyor dediğin, hani izleyenler için de bir şeyler var mı?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Ya ilginç bir şey sordun aslında. Benim, benim de şu dönem hep düşündüğüm bir şey. Ee, kendi paternin aslında çok kötü değil. Yani e, seni oluşturan şeyler var ve tanımlayan şeyler var.
Hı hı.
Hani şöyle bir şey var ya, çocuğumu en iyi şekilde yapacağım, bana benzemesin, ben böyle.
O bir patern zaten.
Heh.
<laughs> O bir mani. O zaten o taşıdığın en iyi şey. Yani <laughs> o mükemmelliyetçilik kafası.
Ama ben ben bence abi çocuğun sana benzesin.
Hani.
Neyse, neyse o sana benzesin. Ve dolayısıyla yani bu da kimliğini de tanımlayan bir şey ya.
Hı hı.
Abi yani çocuğuna kim, yani tabii ki sevgi ver ayrı konu ama seni kim, yani senin seni seni tanımlayan şeyleri söylemen lazım, öğretmen lazım, bilmesi lazım, yoksa başkasının çocuğu olur o.
Hmm.
Senin çocuğun olmaz.
Şeyleri çok net bir şekilde aktar diyorsun. Değerlerini.
Aktar. Evet, aile değerlerini, kimliğini oluşturan değerleri aktar.
Değerlerini aktar. Hı hı.
Benim de çok üstünde durduğum bir şey. Dolayısıyla son ben, biz Niğdeliyiz. Benim çocukluğum on beş yaşına kadar Niğde'de geçti. Yani yazları giderdik tabii ki. Hayatımız Beyoğlu'nda geçti de.
Hı hı.
Ondan sonra şimdi bu, bu şeyde bir ay içerisinde götüreceğim Seray'ı. Görsün yani benim şeyimi görsün.
Niğde'yi görsün.
Görsün bütün o beni oluşturan şeylerin temelinde ne var görsün.
Boğaz herkes dışarıdan görüyor.
Aha.
Bendeki farkındalık şöyle oldu. Bir gün girince Boğaz'dan İstanbul'u görünce suyun içinden dışarıyı görüyorsun ya.
Aha. Ha.
Ha bu bayağı bir farklı bir şeymiş gibi.
Çok başka bir şey ya.
He diyorsun, bu, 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 bu bir duygu yani. Ve ondan sonra da zaten e, hani buradaki amcalar teyzeler var ya, yüzenler.
Abi tabii. Hı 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 hı.
Anladım neden burada böyle bir sürekli geliyorlar. Çok keyifli bir şey çünkü.
Çok keyifli ya. Bir de eski bir kültür biliyorsun. Yani her zaman burada yüzmüşler abi.
Evet.
Biz yüzmüyoruz olabiliriz ama yani her zaman burası bir sahil kasabasıymış. Zaten bunlar sahil köyleri abi.
Değil mi?
Boğaz'daki bunların hepsi Bebek'tir, efendim karşıdakidir, Kandilli'dir. Hep sahil köyleri, Beyaz, Beykozköy.
Tabii tabii tabii.
Eskiden burada yol yoktu. Adı üstünde zaten şeyli yol. Ne derler? Direktli viyadük yani şu kayalar deniz denize bakan kayalar.
Evet. Deniz, burası evet.
Yani surlar falan filan. Hep öyle. Zaten normali o aslında. <laughs> Anormali ona girmemek.
Bir şey diyeceğim.
Ha, hı hı.
Ee, şimdi dışarıdan sen şey gözüken birisisin birazcık.
Ne?
İçe dönük gözüken birisisin.
Doğru.
Hani
Doğru.
genelde içe dönük insanlar işiyle gücüyle uğraşıyor.
Tabii.
Onunla böyle kendini ifade ediyor.
Evet.
Ve daha başarılı oluyor benim gördüğüm. Şeyler dışında, politikacılar <laughs> falan hani lafla bilmem şov, şovcular dışında.
Adı üstünde politika.
Adı üstünde evet. Hani bu arada politikanın hani iki kelime var ya, poli ve tika.
Tabii.
Hani poli çok demek, tika yalan demek.
Evet.
<laughs> Dolayısıyla da hani evet.
Evet abi. Adı üstünde yalan.
Şey diyeceğim sana.
Aa, bizim kültürümüzde de içe dönüklük, alkışlanan, hani o denen bir şey değil.
Hı hı. Değil. Doğru. Doğru. E çünkü grup toplumuyuz yani. Her şeyde var. Bütün kültürde var bu. Yalnız başına, yalnız başına demeyeyim de yani tek başına bir sürü laflar da var. Ya şöyle bir şeye fokus olman onun derinleşmene sebep oluyor. Yani kilometre yapıyorsun. Dolayısıyla hani ve ben öyle biriyim. Niye öyle biriyim bilmiyorum. Ama öyle biriyim. Ama kendini keşfetmek çok zor bir iş. Bunu anlamam çok uzun sürdü. Ondan sonra sonraki
Ne ne faydası oldu? Hani nasıl o o o, o denk gele mi oldu? Hani nasıl oldu?
yok, denk geli olmadı.
Nasıl oldu?
Tam şeydi. Ee, ben onun derdini çok uzun yıllar önce keşfettim. Yani liseyi bitirmiştim, üniversitede ne okuyacağım, hayatta ne yapmalıyım e, vesaire. Sonra kendi bölümümü bulana kadar mutlu hissetmiyordum. E, çünkü kendimi ifade edemiyordum. Sonradan anladım onu.
Hmm.
Kendini ifade edebildiğin sürece e, birçok şey çözmüş oluyorsun. Yani ister şarkı söyle, ister çok hızlı koş, ne yapıyorsan, ister çok iyi resim çiz, ister çok iyi ticaret yap. Ne bileyim, kendini, kendini ifade ettiğin zaman birçok şeyi çözmüş oluyorsun. Ben de kendim tatmin.
Duygusu nasıl? Hani şey, o kişi nasıl anlayabilir? Ya ben şu an kendimi ifade ediyorumu nasıl anlayabilir?
Orada olmak istiyor, istemen yeterli. Ben mesela e, o lise zamanı hatırlıyorum. Yani bunun derdine düştüğüm dönemlerde çok erken keşfetmek benim için büyük bir e, şey.
Evet. Steve Jobs da öyle diyor. It's a bliss diyor.
Yani işte, hakikaten
Eğer ne yapmak istediğinizi erken buluyorsanız.
çok, evet. Ya inanır mısın bak, kırk sekiz yaşına basacağım, kırk yedi yaşındayım.
Hı hı.
Abi bugüne kadar, o günden bugüne kadar hiç sıkılmadım. Hani var ya böyle insanlar böyle sıkıldım ya işte üf, ne yapsam. Abi hiç sıkılmadım. Yani o yaptığım şey öyle bir yolculuğa çıkarıyor ki beni.
Hı hı.
Ben de mesela çocuğum için onu istiyorum.
Of.
Yani ne yaparsa yapsın kendini ifade eden bir iş bulsun ve e, onu bir şeye çıkarsın. E, hayat yolculuğuna çıkarsın istiyorum. Peki bir şey söyleyeceğim. E, bana sordun.
Evet.
E, çünkü soru sormak çok önemli. Aslında konu soru sormak. Nasıl sen teniste bir şut atıyorsun değil mi? Ya belli ki o da forehand vuracak. Ya sen ona backhand atarsan, yani pardon, forehand, yani öyle bir soru soracaksın ki o soru zaten oradan cevap olarak gelecek. Dolayısıyla soru sormak çok önemli. Kendine sorsaydın bana sorduğun sorulardan ne derdin? Ne sorardın?
Herhalde şey sorardım. Ee, Zorlandığın neresi var?
Hı hı. Evet.
Ve hani ne yapıyorsun bu konuyla alakalı?
Hmm.
Ee, bunu sorardım.
Güzel. Çok güzel. Ne cevap verdin?
Ee, şunu anladım. İnsanın biraz evvel anlattığın gibi kendini ifade etmesinden daha önemli bir öncelik yok aslında başlangıçta.
Hı hı. Tabii. Tabii. Tabii.
Çünkü eğer ifade edebiliyorsa ondan sonrası arkası arkasına gidiyor.
Hı hı. Tabii.
Ve ifade etmediği yerlerde olduğu zaman aslında insan kendini kandırıyor.
Tabii.
Daha doğrusu buna İngilizce self betrayal, yani kendine ihanet ediyor.
Tabii. Çok doğru. Vay be.
Aa, ben pek çok alanda böyle şeyleri çözmeye çalışıyorum.
Ya.
Kendime ihanet ettiğim, kendimi ifade etmediğim ama orada bir şekilde bulunduğum ilişkileri, işleri, onları, bunları, yaklaşımları şey yapmaya çalışıyorum.
Hı hı. Hı hı. Tabii.
Şu mesela, şu program benim bir ifade aslında şeklim, evet.
Tabii. Hı hı. Şeklin. Çok güzel, süper.
Ve hani bunu neden şeyde çekmiyoruz? Bir, bir odada, ışığı, sesi belli olan bir yerde çekmiyoruz.
Hı hı. Tabii.
Çünkü o benim ifade etmiyor. Şu, şu yani.
Oksijen yok orada be.
Hani biliyorsun sen beni burada denize atlarken gördün.
Hayat da yok. Evet.
Program fikri de şöyle çıktı. Dedim ki ya bu benim konfor alanı zaten. Yürüme, sohbet, deniz.
Ha, süper. Tabii.
Hani
Çok iyi. E, tabii süper. Ya bir de ne biliyor musun? Ee, benim işlerimde şu dönemde uğraştığım şöyle de bir şey var. Abi kaşık bulundu. Amerika'yı tekrar keşfetme diye muhabbet laflar vardır ya. Abi o zaman özgün, çok basit.
çok basit ama çok derin bir laf. <laughs>
Abi o zaman özgün içerik üretmen önemli. Yani o unique content is king var ya.
Evet.
Ben söyledim. <laughs> Biliyor musun onu?
<laughs>
Abi content is king bilmem ne falan böyle bir şey vardı. Sonra ben kendi kendime yazdım. Sonra abi arıyorum arıyorum yok. Meğerse ben söylemişim bunu. Sonra kullanıyorum. Yani o özgün içerik üretmen
Evet.
önemli. Yani özgün içerik...
İşte belki de belki de bunun içinde uzağa gitmemen, başka bir yere bakmaman. Hani kendine içeriye bakınca,
Aha, ay pardon. Ta, ha, bir daha söyle.
hani kendine içeriye bakınca zaten sende şu ana kadar topladıklarından bir özgün bir şey çıkıyor.
Evet. Ya sen neyi paylaşabilirsin ki? Kendini paylaşabilirsin abi.
Ha, ha, evet.
O evet. Bitti. O zaman zaten o mal, malzemen de orada. Uzağa gitmene gerek yok.
İşte
Ben çok uzaklara gittim.
evet.
Hayatım böyle on yılları falan çok uzaklarda oldum. Kendimden çok uzaklarda oldum da ondan biliyorum. <laughs> Yani bil- bilme de ne demek ki ya zaten kendinden biliyorsun.
İşte
Başka öğrenmişsen biliyorsun yani hayattan ya da bir şeyden.
hep yuvarlaklar içinde oluyor ya.
Evet.
Ee, şöyle mesela bir insan öğrenciyken Swatch takıyor.
Hı hı.
Sonra işe giriyor. İşte başka bir marka takıyor.
Hı hı. Hı hı.
Sonra daha da genel müdür oluyor. Altın saat takıyor.
Doğru.
Ondan sonra şey yapıyor. O şirketi satıyor, ediyor, tekrar Swatch'a dönüyor.
Swatch'a dönüyor.
Hani hani ama o tekrar Swatch'a dönebilmesi için bir circle yapması gerekiyor ya.
Doğru. Çok doğru. Abi altına alması gerekiyor yani.
Evet. Hani şeyde de böyle hissediyorum.
Çok doğru.
Hani genç bir birisi önce karşı cinste boya posa bakıyor.
Hı hı. Hı hı.
Sonra işte e, C V'ye bakıyor. Sonra ona buna bakıyor.
Hı hı.
Dönüyor, dönüyor, dönüyor. En son tekrar geliyor.
Hı hı.
İlk başta biz daha en masumken hani o bunların hiçbiri yok ya.
Hı hı. Hı hı.
Bir tavrını falan seviyorsun.
Tabii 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 tabii.
Ama oraya gelebilmen için o bütün o her şeye bakıyorsun.
Tabii. Abi öyle oluyor. Ya şeyde de öyle, ilişkilerde de öyle değil mi? Seni de- değiştiren ilişkiler yürümüyor. Yani işte bir kızla çok hoşlanmışsın, ü- bakmışsın, etmişsin falan. Ama seni sürekli değiştiriyor. Değiştirmeye çalışıyor yani.
Değiştirmeye çalışıyor.
Abi şöyle yapsan daha iyi. O zaman zaten olmuyor ki. O ilişki sonra kesin hata veriyor. Kesin yürümüyor.
Bunu bak şimdi ben sen bende bir ampul yaktın.
Hı hı.
Sen dedin ya seni değiştiren ilişkiler yürümüyor diye.
Hı hı.
Kendinle olan ilişkide seni değiştirmeye çalışan bir tavırdaysan kendini ifade etmek yerine hani şöyle olsam daha iyi olur.
Tabii. Tabii. Tabii.
Böyle olsam hayır neyim nasıl bir şey var?
Abi, abi tabii kendine haksızlık ediyorsun, ihanet ediyorsun dedin ya işte o yani.
İhanet ediyorsun.
Tabii abi. Doğru. Bak ne güzel muhabbet oldu.
Hakikaten.
<laughs> Dur hangisini yapalım abi, dönem de karıştı.
<laughs> Gel böyle, gel böyle yapalım.
Çok güzel oldu vallahi. Süper.